Daha yeni açtım gözümü, bir, bir şeyler var, gereksiz şeyler var. Odun var işte, iki gün yeter bu odun. Çok sıkıldım yani, gereksiz şeyleri konuşmaya çok sıkıldım. Ya ortalık karışacak arkadaşlar. Yemin ederim ortalık karışacak.
Şu anda adada iğrenç bir çatırdama var. Odunumuz yok, odunumuz yok.
Gece uyanık kalıyorsunuz herhalde birileri, tamam mı? Buraya bunu yiyoruz.
Bir de öyle bir durum var Ayşe.
Orada en az normal şartlar altında üç günlük odun var.
Tüm erkekler yapmalı falan fistan.
Evet,
gerek yok yani. Bunu on kere söyleyince bir şey değişmiyor ki.
Ben Yusuf'un Ayşe'nin maşası olduğunu gösterdim. Şu anda Yusuf ben öyle değilim, bak Ayşe'ye sesimi çıkarabiliyorum temalı davranmaya çalışıyor.
Bir sabah baktığında odun yoksa yemek de yok demektir. Ona göre önleminizi alın.
Artık şunu hissetmeye başladım. Böyle bir gına gelmeye başladı.
On bir sembol. Kim atacak? Sayı kimin olacak? Yere düştü. Kim kazanacak? Olmadı. Hangi takım dokunulmaz olacak? Doğuş engeli geçerken ayağa takıldı. Tehlikeli girdi.
Hangisine koyayım ya adam?
Hemen boş olanı öne koysana.
Sakin ol. Ortaya at. Var var bağırıyorlar. Bir de açmıyorsunuz abi.
İkinci dokunulmazlık kimin olacak? Çok hızlı geçti. Risk aldı.
Biraz yatsana abi.
Çok kötü, çok kötü benim ya.
Biri burada can çekiyor, sen ne konuşuyorsun orada ya?
Şu boş İsmail'i susturun ya. Turuncu kafaya ne oluyor? Bana ne oluyor? Niye karışıyorsun?
Adamlara benzemez.
Vallahi hocam hiç, hiç ben kimse. Hayırdır? Ne sanıyor kendini bu ya? Kimin canını yakıyor bu? Hayırdır?
İsmail bu konuda üzgün görünürken Almeda'da da gereksiz bir memnuniyet var yine.
Memnun değilim tabii ki de Acun Bey.
Belli oluyor.
Enteresan ya, gerçekten enteresan. Ya.
Açıkçası İsmail'i ben o takımda seviyordum. Yakın, iyi de anlaşıyorduk.
Senin hikayeler hep böyle başlıyor biliyor musun?
Diyorum ki ya beş ödül almalı mıydım acaba ben gerçekten diye. Ona bile sitem ettim yani açıkçası.
Sen Yunus Emre'yi hatırlıyorsun değil mi geçen sene? Evet, inşallah sonun öyle olmaz. Survivor'da bir ayı geçtiniz. Sürprizler olmalı bence.
Katılıyorum. Evet. Kesinlikle.
Evet. Havayı değiştirme adına, sizi neşelendirme adına, bizi de neşelendirme adına sıra dışı bir gün hazırlıyoruz.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.